Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bir soruya cevap arayalım. Peygamberler, sıddıklar, şehitler, büyük insanlar ve bizim gibi sıradan insanlar. Dikkat edin, aynı ibadetleri yapıyoruz. Aynı kıyam, aynı ruku, aynı secde, aynı oruç, aynı infak. Hatta bazı abidler onlardan daha da fazla ibadet ediyor. Peki aradaki derece farkının sebebi ne? Tabii ki kalp. İnşallah bu derslerimizde kalbi kısımlarını işlemiş olacağız. Sevgili Allah'ımız 130 ayette kalpten bahsederken Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yüzlerce hadis-i şerifinde bize kalbi anlatıyor. Öyleyse gelin inşallah bu derslerde kalbimizdeki mertebemizi öğrenip nerede olmamız gerektiğini, neyin hastalık olup nasıl tedavi edilmesi gerektiğini inşallah beraber öğrenip istifade edelim. Velhamdülillahi Rabbil alemin.